Bu kararla S D G ve H T Ş anlaşması arasında bir paralellik görüyor musun? Yani kade-, kademeli olarak, yani o da zaten A B D'nin arabuluculuğuyla, e, masaya getirilen bir anlaşmaydı. O anlaşma mı beklendi böyle bir hamle yapmak için? Bir taraftan da belki de işte yeni bir hükümet kuruldu, biz de oradaki dahlimizi azaltıyoruz mu demek istiyorlar. Senin dediğin gibi aslında pratik olarak azalmış bir şey yok, değişen bir şey yok. Senin dediğinden onu anlıyorum ben ama siyasi ayağını nasıl görüyorsun anlaşmadan sonra böyle bir kararın çıkmasını?
Zaten dediğin gibi yani ikisi bir araya masaya Amerika getirdi. Şimdi ikisinin de orada taviz verdiği noktalar var, kazandığı noktalar var. Bu da Amerika'nın ne kadar etkili ve ne kadar ısrarla bu anlaşmanın yapılmasını, yapıl, yapılmak istediğini gösteriyor. Bu yönden söylüyorum. Mesela El Şara her zaman S D G'ye karşı El Şara ve El Şara'nın çevresindeki insanların sert e, eleştireli, eleştirileri ve e, açıklamaları birdenbire durdu. Yani sana bir örnek verecek olursam mesela e, El Şara hükümetinde çok Türkiye'nin adamı olarak bilinen bir kişi var. Adı Hasan el-Dıgem. Hasan el-Dıgem e, Ulusal Diyalog Konseyi'nin başkanıydı. O göstermeli bir e, diyalog oldu Suriye'de iki günlük. Tüm Suriye sorunları e, altı saatte diyalog yapıp çözdüler. Ondan sonra anayasa yaptılar.